Evet. Yine karşınızdayız. Sivas'ın yükselen değeri, kalitenin ve güvenin adresi olan Etçi'den tüm Türkiye'ye merhabalar. Bugün on altı Eylül Salı, üç yüz kuzu ile yine hizmetinizdeyiz. Kuzularımız nadide seçilmiş, üç yüzü de sebebi ise komple kebaplık ve ızgaralık olduğu için tek tek özenle seçilmiş, hazırlanmış kuzularımız. Dedik ya, Sivas ve bölgemize hizmet veriyoruz. Bizi tercih eden restoranlarımıza yine buradan teşekkürler ediyoruz. Aynı zamanda her tarafa kargo hizmetimiz vardır. Bizi tercih eden, ürünümüzü tatmak isteyen tüm Türkiye halkına hizmete hazırız. Siparişlerini verebilirler, güvenle alıp tüketebilirler. Etçi.